Bir dakika abi, bir dakika.
Yok, on, onun hakkında konuşmayacağım.
Bir dakika abi, bir dakika.
Maç maç geçti, maç geçti bitti.
Arda'cığım.
Futbolda böyle skorlar var, sıfır sıfır olabilirdi. Ee, açıklamalar geliyormuş galiba. Biz abi çekiyoruz diye saygımızdan saygımızdan kusur et, ediyoruz diye, kusur etmiyoruz diye suçlu mu olduk? Yani biz abi diyoruz diye sahada küfür de yiyeceğiz. Arkadan milli takımdan arkadaşlarımız, milli takımdan arkadaşlarımız da vuracak. Ondan sonra haklı, haklı onlar olacak. Kadıköy'de, Kadıköy'de hiç böyle şeyler olmuyormuş. Biz başka yerlere gidiyoruz herhalde. Artık yani herkes biraz objektif baksın. O, biz yani kimseden korktuğumuz, kimseden çekindiğimiz yok. Dışarıda da içeride de. Herkes bunu bilsin yani. Galatasaray futbolcusu kimseden çekinmez. Kimseye saygıda kusur etmeyiz. Bize edilmediği sürece. İki buçuk senedir Lugano'ya kimse sesini çıkartmıyor. Yine bugün ortalığı karıştıran o Emre Aşık'a kafa atan adam o. Birazcık da onları görün, onları yazın.
File kamerasından Roberto Carlos'un kullandığı serbest vuruş sırasında burada Lugano ile Emre Aşık arasındaki mücadele. Lugano'nun Emre Aşık'ı arkadan bir kafası burada söz konusu.
Çok kötü bir görüntü bu.
Bütün bir maç boyunca daha
Birazdan bir kart göstermesi lazımdı. Kaldı ki ilk devre Selçuk'un pozisyonları vardı. Yani e, maçın son dakikalarında seksen dokuzuncu dakikadan itibaren kart göstermeye başladı. Dedi ki e, tabii ateşleyici noktası biraz evvel sevgili Musa'nın yakaladığı pozisyon. E, bu bundan sonra olaylar zaten tutulmadı. Olaylar tutulmadı. E, neticede atılan oyuncular haklı atıldılar oyundan. E, benim söyleyecek bir şeyim yok. Bu yakışmayan bir davranış e, netice itibariyle ama burada oyunun bu duruma gelmesinde e, hakemlerin de önemli payı var diye düşünüyorum.
Bir ondan sonra konuşalım. Öyle çıkıp işte aa dışarıda abi çekiyorlar, içeride içeride başkalar. Hiç yakışmıyor. Biz dışarıda neysek içeride doğuyuz. Her zaman her yerde dışarıdayız. O, o açıklamalar yapan kişiye hiç yakışmamıştır. Onu bilgilendiririm. İyi akşamlar diyorum. Vallahi, vallahi adam, adam Luga, Lugano Emre abiye kafa atıyor.
Neden bu kadar çok sinirlendi?
Colin Kazım geliyor Emre abiye vuruyor. Biz gidip biraz agresifleşince bilmiyorum yani benim milli takımdan can ciğer arkadaşım. Birçok şeyi paylaştığımız adam gelip bana arkadan vuruyor. Şaşıl, şaşılacak iş değil. Ben orada hem Emre abiyi sakinleştirmeye çalışıyorum, hem başkalarını dengelemeye çalışıyorum. Bana arkadan vuruyor Semih abi. Ondan Arka, arkada arkadan vurdu. Ondan sonra ben de onu, onun peşinden gittim. Beraber birbirimize bir daha vurduk. Sonra ben bir kere daha vurdum. Ya sahanın içinde olabilir ama Yani en azından Semih abinin veya bir başkasının, bizlerin daha dikkatli olması lazım. Yabancılar hadi neyse. O adam iki buçuk senedir yapıyor. Birazcık da bunları görün. Birazcık da bunları konuşun. Çok merak ediyorum acaba Lugano'nun yaptıkları ne kadar konuşulacak bizim. E biz Kadıköy'de her gün küfür yiyoruz elli beş elli beş bin kişiden. Yemiyor muyuz yani? Yani bunda derbi, derbide kim nerede küfür etmiyor ki? Kimse kendini kandırmasın yani, bu Türkiye gerçeği. Ama yok yani dışarıda abi, içeride öyle. Biz her yerde aynıyız. Kimseden bir korkumuz, bir çekincemiz yok. Herkes bunu bilsin yani. Bizim bizim abi deyişimiz insanlara saygıdan. Eğer saygıda saygıda kusur ettiysek tamam biz suçluyuz ama kimseye saygısızlık yapmadık yani. Kimse bize bir şey yapana kadar.
Ama abi yarın öbür gün yine aynı milli takımla
Yok, hiç, hiç, hiç problem değil yani. Biz yine saygıda kusur etmeyiz ama herkes haddini bilerek konuşacak yani. Teşekkür ederiz.
Türk halkına UEFA Kupası finalini vermek isterdik ama keşke herkes bizi destekleseydi yani. Hani bölünmeseydik çünkü biz her fırsatta Türk takımlarının ileriye gitmesini istiyoruz. Bu ne olursa olsun hem Fenerbahçe'si hem Beşiktaş hem Galatasaray için artık bu işleri bırakmamız lazım yani. Hem yani final Kadıköy Fenerbahçe stadında diye insanların kalplerine inecekti az kalsın.
Çekemeyenler mi oldu yani?
Yok, çekemeyenler değil yani. Keşke Ali Sami Yen'de final oynasa da gelse Fenerbahçe oynasa yani. Türk takımı. Bu kadar sıkıntı, korku vermeye kimseye gerek yoktu. Çok üzgünüz. Söylenecek bir şey yok yani. Her taraftarımızdan özür diliyoruz.